Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, eee, ismim Gözde Özer Özbey. Eee, Ostim Teknopark'ı eee, temsilen burada bulunuyorum. Girişim yirmi üç etkinliği her yıl düzenli olarak katılım sağladığımız eee, çok kapsamlı bir organizasyon. Eee, bu yıl da eee, bizleri şaşırtmadı ve e, mükemmel bir şekilde eee, organize olmuş girişimciler eee, ve eee, girişim dünyasından, girişim ve yatırım dünyasından birçok önemli e, ismin yer aldığı bir organizasyon gerçekleştirmişler. E, sona doğru yaklaşmak üzereyiz. E, girişimcilerin e, sunumlarını dinleyip e, puanladık. Ben jürideydim. E, ve e, Ostim Teknopark olarak e, açık ofis e, ödülümüz olacak kazanan girişimciye. E, böyle bir özel ödül vereceğiz. E, bunun için çok heyecanlıyım. Bunun dışında bizim Ostim Teknopark olarak girişimcilere sunduğumuz birçok katma değerli hizmet var Teknopark hizmetlerinin, genel Teknopark hizmetleri dışında. Melek yatırım ağımız var ve girişimcilere finansal kaynaklara erişimde yaşadıkları zorluklar için çözüm üretmek üzere kurduğumuz bir platform. E, girişimcilerimizi Ostim I M P adındaki melek yatırım ağımıza bekliyoruz. <laughs> E, bunun dışında e, mentorluk hizmetleri e, sunuyoruz. E, bunları da e, standımızda girişimcilerimize tanıttık. E, bunun dışında e, sektörün e, birçok önde gelen e, ismiyle de tanışma, görüşme, istişare etme fırsatı bulduk. E, organize eden herkese çok teşekkür ediyorum.
Peki şöyle bir soru sorayım size. Jüri olarak girişimcileri nasıl değerlendirdiniz? Hangi kriterler doğru, doğrultusunda değerlendirdiniz? Ben bunu merak ediyorum.
Ee, öncelikle benim açımdan e, girişimcileri değerlendirirken e, projelerine e, duydukları e, tutku ve e, sürdürülebilirlik noktasındaki o inançları aslında. Bunu da zaten yaptıkları çalışmalarla gösteriyorlar. E, yaptıkları çalışmalar e, daha çok e, ileriye dönük bir şey varsa, vizyonları varsa buna yönelik değerlendirme yaptık biz de. Bu şekilde girişimcilerde en çok dikkat ettiğimiz şey yenilikçilik, inovasyon. Bunun dışında da ticarileşme potansiyeli elbette.
Bir mentor olarak girişimcilere ne tavsiyesinde bulunursunuz?
Girişimcilere en başta sabırlı olma ve anda kalmayı <laughs> tavsiye ediyorum. Ne geçmiş ne de gelecek düşünceleriyle değil, şu an sürekli bir şey halinde, yarış halinde olduklarını, günceli takip etmeleri gerektiğini ve dediğim gibi sabırlı bir şekilde çalışmaya devam etmeleri gerektiğini öneriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.